Keşke bir kuyumcu soysaydık şipşak.
Gece vakti açık kuyumcu nerede bulacaksın? Yabancı filmlerde görmez misin? Hep benzin istasyonu soyarlar.
Doğru dersin. Nöbetçi kuyumcu da olmaz ki.
Şş, bir müşteri var. O da ayrılsın, dalıyoruz içeri.
Pardon ama dalıp da ne diyeceğiz heriflere? Rica etsek paraları verir misiniz mi diyeceğiz?
Bu bir soygundur diyeceğiz.
Ha tabii ya, doğru.
Silahsız soygun mu olur? Kusura bakmayın, silahı evde mi unuttuk diyeceğiz.
Doğru be. Silahsız nasıl olacak bu iş?
Bir de bana salak dersin. Bakın.
Çevir lan.
Ya korkma be. Aliş'in oyuncak tabancasıdır bu.
Aferin lan. Kimseye zarar da vermeyiz bundan he. Araba gitti. Hadi. İndirin çorapları, gidiyoruz.
Gidelim.
Hadi. Kimse kımıldamasın. Bu bir soygundur. Kaldırın ellerinizi.
Bu bir şaka değil dostum. Hey! Hemen kasayı aç. Biz de film seyrederiz herhalde. Bu herif ne kadar komiserime benzer.
Bu herif de Salih'e benzer.
Ne benzemesi be abi. Bunlar onlar ya.
Vay be. Devlet ne kadar az maaş veriyor bunlara be. Garibanlar. Ek işte çalışıyorlar bir de.
Kesin.
Komiserim.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz be?
Boşuna kızarsınız komiserim. Tabanca bile oyuncaktır bak.
Seninki oyuncak ama buradaki adamınki gerçek. Çekse vursa birinizi ne yapacaksınız? Ha?
Dua edin böyle bir komiseriniz var.
Gerçi vursalar da kurtulsam hepinizden. Düşün lan önüme haytalar. Soyguncu müsveddeleri sizi. Yürü hadi. Yürü hadi.